Senin söylediğin bu ucube sistem ki buna başkanlık demeleri başkanlık sistemine büyük hakaret.
Hakaret.
Büyük hakarettir. Çünkü başkanlık sistemi aslında check and balance'ın olduğu hakiki sistemdir.
Hakaret teşkil.
Parlamenter sistemde check and balance yok. Çünkü parlamentoda çoğunluğu alan hükümeti de alıyor.
Evet.
Hükümette çoğunluğu alan Cumhurbaşkanı da seçiyor. Burada daha birlik, halbuki başkanlıkta öyle değil. Başkan, parlamento apayrı. Yargı tamamen bağımsız.
Dolayısıyla güçler ayrılığı ilkesi çalışıyor.
Güçler ayrı. Burada halbuki Tayyip Erdoğan'ın yarattığı sistem Güçler Birliği ve başkanlık sistemi taraftarları tazminat davası açması lazım Tayyip Erdoğan'a.
Güçler Birliği.
Ulan bizi rezil etti.
Evet.
<laughs> Bizim sistemi mahvetti. Bizim parti de baştan hep onu müdafaa ediyordu ki sesimiz çıkmıyor. Biz başkanlık sistemi diyorduk. Bunu mu diyorduk abi biz? Biz diyorduk ki bak
Kıbrıs'ta da e, başkanlık sistemini savunanlar vardı, sustular Kıbrıs'ta.
susar, susacaksın. Bunu gördükten sonra nasıl, halka nasıl izah edeceksin bunu?
Çünkü kötü örnek aldı.
Benim dediğim bu değildi. Buydu mu diyeceksin yani.